Sevgili dostlar merhabalar. Bugün Alperen'le beraberiz. Alperen ne yaptın ya? Sen niye buradayız acaba? Şu an bir bayideyiz. Bir araç teslim alacağız. Ben size ne yaptığını söyleyeyim. Şöyle bir şey göstereceğim.
Aa, teşekkür ederim lan.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Z4 alamadım. Son videoda hatırladığınız üzere <laughs> ben de ami alabildim. Citroen ami almaya geldik bugün.
Ami aslında ama biz ami diyeceğiz bugün bizim için ami öyle okunduğu gibi.
Biz Türk'üz.
BMW'den sonra Alperen'cim buna geçtin. Ne hissediyorsun diye soracağım arabanın içinde. Bu arada Alperen de ben de daha önce hiç ami kullanmadık. İlk kez kullanacağız. Bütün tecrübelerimizi olduğu gibi size aktaracağız yani. Ben kullanıyor olacağım. Alperen de benim arabayı alacak. Bayiye gidelim, teslim alalım bakalım nasıl bir şeymiş. Hangisi? Plakalı olan değil mi?
Şöyle.
Bence şu.
Bilmiyorum ki. Alp ne yapıyorsun aga?
Bu.
Kolay gelsin.
Sen ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Bu.
Evet. Oğlum çok tatlı lan. Oğlum çok güzel. Citroen'de bile yoktur yani. <laughs>
Ne yapıyorsun? Nasıl keyifler?
İyi.
Nasıl abi?
Harika. Çok hoşuma gitti. Bundan bir tane de bana ayarlar mısın?
<laughs>
Tarım bu.
Teslim alıyoruz.
Ancak sana teslimatçı anlatacak aracı.
Teşekkür ederiz. Tamam. Bunun niye iki anahtarı var? Gelince anlatılır.
Biri arabayı açıyor, biri kontağı açıyor.
He, eyvallah.
Ben senin arabanda senden önce gezdim, görmüşsün grubu.
<laughs> Evet, grupta ben de gördüm.
<laughs> İçeride geziniyordum ben. İçeride geziniyordum. Kanka senin arabayla geziyorum. Hakkını helal et. Artık BMW fazla yakıyordu. O yüzden teşekkür ederim kardeşim. Kız arkadaşımdan önce ben kullandım.
Abi çöp konteyneri kadar lan. Baksana şuna.
Oğlum bak ben şeye baktım mahallede. İki kolum kadar.
Dur şöyle göstereceğim. <laughs> Hak oğlum bir şey söyleyeyim mi? Kolların daha uzun.
Olabilir. 1.75 boyum bu arada. Önünde bak şu.
Tek kol.
Tek kol oğlum çok tatlı lan. Var mı peki elinizde başka?
Bundan dolu.
Hayda. Bak USB görüyorum bir tane.
Ne diyelim? Nasıl açılıyor? Ben göstermişlerdi. Yani şuradan açıyorum, basıyorum.
Şimdi kapının bir tanesi buradan, diğeri tam tersi açılıyor diye biliyorum ben.
Aynen tam ters. Şöyle küçük anahtarla.
Bu açıyor.
Küçük.
Küçük anahtarla bunu soktun, çevirdin. Aynen. Şimdi çektin anahtarı içinden. Artık bastığında açılacak. Açıldı evet.
Cahillik zor.
İlk defa hayatımda bineceğim. O gün de geldi de binmedim ben.
<laughs> Hadi bin bakayım, sen bunu nasıl sığacaksın oğlum? Şu senin toto...
Oğlum kocaman lan.
Ama totondan...
Benim totem küçük.
Kullanmak ister misin içeride?
Yok lan bir şey olur. Bayağı büyük lan. Baksana. Bak.
Koltuk ayarlanıyor bu arada senin koltuğun.
Bak şöyle çek bacağını.
İleri geri yapıyor yani.
Mesafeyi.
Harbi geniş ha, dev gibi.
Bunu istiyorum.
Hiçbirinde gelmedi araçların. Bu da gelmedi.
Millet başvurunca yollayacağız demişler. Hep.
Neyi?
Güneşte koruyucu var normalde burada.
Tamam.
Koruyucular üretimi yetişmediği için gelmedi araçlarda.
Ha siktir, tavan boş mu şu an?
Aha, buraya bir tane dalga dümen açılır kapanır herhalde.
Sonra.
Onu talep edeceğiz.
Oğlum spoiler'ım var lan, yanlış mı görüyorum? Bir de ami yazıyor. <laughs> Okunuşu Ami değil mi normal?
Yani Türkiye'de herkes ami diyor okuyor ama
Ami diyor. O yüzden işte biz de ami diyeceğiz çünkü. Abi çok tipi çok güzel ya. Şuna bak.
frene basıp B'ye zaten.
Resmi olarak teslim aldın Alperen'cim.
Evet.
Bak bir hediyenin var.
Evet.
Bakalım neymiş.
Umarım rengi güzel çıkar. Ne hissediyorsun renk?
Renk mi? Kadın rengi olsa sevinirim.
Kadın rengi. Aç bakalım çıkacak şansı da.
Ulan siyah çıkıyormuş şimdi.
Hadi bakalım.
Zifiri siyah.
Direkt oradan aynen. Pembe.
Aa ananı.
Oo.
Aa, pembe güzel.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel çıktı.
<laughs> Türkiye'de bulamayacağım bir renk çıktı. <laughs>
Hakikaten ha.
Kanka çok teşekkür ederim.
Alperen bu da benden. Zaten bu da şey çok güzel.
O da benden oldu.
Kanka çok sağ ol valla.
Aynen harika.
Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Kazası belası üzerinde kullan.
Bak bak offroad da yapıyor Okan. Tamam. Hadi bakalım çağla GoPro'nu yolda kullan.
<laughs> Çok iyi. Aynen geldi.
Sen izledin mi videoları Okan'da? Alışımın tanıtım videoları falan filan var.
<laughs>
Bayağı tabii ki.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olasın abi, teşekkür ederiz. <laughs> Abi de arabayı görmüş. <laughs> Çok hoşuna gitmiş, o yüzden onu da videomuza koyuyoruz.
Evet, Okan Bey'e diyorum ki döndüremiyorsam ben şöyle hemen şöyle elle şöyle.
Elle. <laughs> 400 kilo çünkü bu araba yani. O yüzden sorun yok. O zaman yolumuza çıkalım. Görüşmek üzere.
Tabii.
Çok sağ olasın abi.
Tabii, hayırlı yolculuk.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Çok güzel. Hayırlı olsun tekrar.
Çok sağ olasın. Alperen. <laughs> Arkadaş yani o kadar geniş ki içi. Şöyle göstereyim dostlarım. Yani dev gibi, bir de arabanın burnu olmadığı için alışmışız tabii 4 kasaya. Bu bayağı bir enteresan gözüküyor. Kontağı açıyormuşuz. Bir dit sesi duyacakmışız. Evet, duyduk. Bak mesela ben korkuyorum çarpacak diye aslında ama bayağı bir pay var. D'ye taktık.
0-100 beklerim.
Gördünüz, tın tın çıkıyoruz bakalım. Hadi görüşürüz, sağ olasın. Gerçekten ilginç. Tabii kemerimizi takmamız gerek. Bayiden sıfır çıkarttık. İlk kez ben kullanıyorum. Kilometremiz şu anda 10 kilometre gösteriyor. Tabii Alperen gitti. Ben de çıkmak istiyorum ama şimdi bilmediğim için arabanın hızlanmasını vesaire. Şimdi çıkıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Ve ilk kez trafiğe <laughs> ben çıkarmış oluyorum. Ve arkadaşlar o kadar geniş ki. Hemen kısaca teknik özelliklerinden bahsedeyim size. Bu araba 75 km menzili var. 45 km hız yapıyor. Ve 4 saatte şarjı full olabiliyormuş. Onun dışındaki özelliklerini beraber keşfedeceğiz. Ya çok enteresan hissediyorum ya. Ses falan çok fena yani. Gibi çamaşır makinesi sesi var içeride, söyleyeyim. <laughs> Çok güzel ya gerçekten. Bir de Alperen bunu donanımlı almış. Yani en dolusunu almış galiba. 10.000 TL farkla. Yani dostlar bunu bu arabayı alacaksınız, aksesuarlı olanını almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 10.000 lira fark çok değil. Aldıktan sonra şurada mavisi var. Keşke gösterebilsem. O donanımsız olanı. Onu alırsanız Alperen de bekliyor bu arada böyle. <laughs> Çok güzel ya. Donanımsızını alırsanız daha sonra alacağınız ekstra aksesuarlar arkadaşlar sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Pahalı çünkü. Yani 10 bin lira değil de 30-35 bin lira vermeniz gerekebilir. Şu anda mesela 37 km hızla gidiyoruz. Biraz gaza basayım bakalım. Şu anda tam gazım 45'te kesti. Evet, 45 km hız yapıyor. Aynamız da o kadar küçük ki de çok değişik bir sürüş deneyimi var arabanın. Yani inanılmaz bir şey arkadaş.
Şu aynayı kendime göre ayarlamak istiyorum. Alperen bizi geçti sağ olsun. Bildiğiniz normal bir araba aslında. Maksimum 45 yapıyor. Şehir içinde güzeldir diye tahmin ediyorum. Trafik olduğu için çok bir problemimiz yok aslında. Akülü araba ya resmen. Tabii birazcık tangır tungur çünkü bu tam bir araba gibi değil aslında. Dört tekerlekli motosiklet gibi geçiyor. Ve şu an terledim mesela. Yani sıcak bastı beni. Biraz cam açayım. Koyu bir renk olduğu için güneşi çekiyor olabilir. O yüzden bilmiyorum açıkçası yani. Çamaşır makinesi sesi çıkartması çok enteresan. Şu an mesela özellikle ben çukurlar geçtim. Bayağı tangır tüngür ama yani fiyat performans şehir içinde dolaşmalık bir araba. Ve dostlarım insanlar bakıyorlar bak, herkesin dikkatini çekiyor yani. Şu an mesela gazı bıraktım. Akıyor da ha, akında da sorun yok. Gayet de okeyiz yani. Bu arabayla biliyorsunuz otobana çıkmanız yasak. Hem hız kurallara göre hem de ruhsatı itibariyle otobana çıkamıyorsunuz. Sadece işte o şehir içerisinde kullanabiliyorsunuz. Aha. Selektör atayım dedim yanlışlıkla sileceği çalıştırıyormuş. Onu da test etmiş oldum. Şu anda maksimum hızla gidiyoruz 45'te. Arkadaşlar bu araba yazılım falan da atıyorlar. Yazılımda 10 hızı size söyleyeyim. 75 km hıza kadar çıkabiliyormuş. 45'te gittiğiniz için yolu da işgal ediyorsunuz. Bu da hoş bir şey değil. O yüzden hemen sağa çekeceğim. Şu an zaten en sağdayım. Birazdan yol düş şeridi çıkacak. Orada artık en sağa geçmiş olacağız. İçi gerçekten plastik aksal olduğu için ve havalandırma olmadığı için herhalde. Şuna bastıkta o havalanmasa kapat. Şu anda menzili mesela 75 kilometreye çıktığımızda 71'e düştü. Aşağı yukarı da 3 kilometre falan geldi. Çünkü 10 kilometre bir teslim aldığımızda şu anda 13 kilometre oldu. Ama arabanın içinde yandım yani. Aa, 46 yaptı şu an. <laughs> Alperen de diyor ki yokuş aşağı boşa alıyorlarmış, orada 70 falan görüyormuş. Yani gerek yok, şu an 46 gördük az önce. <laughs> Ve çukurlardaki performans da bence kötü değil. Lambur lumbur şangır şungur değil yani, güzel. Bundan daha kötü arabalara bindik yani. Sadece arabanın içinde çok bunaldım. Camı açtım o yüzden. Bakalım. Tın tın gidiyoruz. Çok sıcak oldu. Camı kapattım ben normalde. Şimdi açtım sol camı. Her şey okey ama bunu ben yazın düşünemiyorum arkadaşlar. Bunun için sauna olur, ben size söyleyeyim. Çünkü şu an bile sıcak. Yani Ocak ayındayız. Ocağın sonundayız zaten, Şubat'a gireceğiz. Tabii havalar da normalden daha sıcak gidiyor. Mevsim normalden hakikaten üstünde. Ama bence bu tarz yollarda çok ciddi yavaş kalıyor arkadaşlar. Yani ben böyle bir huzursuz hissediyorum. Çünkü arkamda şu anda 3-4 tane araba birikti bile. Altın yolda trafik yapıyor yani gerçekten.
Bakın mesela şu an beni cappuccino geçti arkadaşlar. Adam rahat rahat bize bakıyor. Yani en küçük scooter'dan bile daha yavaşsınız, onu söyleyeyim. O yüzden yazılım atmak mantıklı mı değil mi? O bir soru işareti. Hani sanki atmak lazımmış. Bu yollara çıkacaksınız eğer. Menzil de şu an 66 kilometreye düştü. 8 kilometre yol yapmışız çıktığımızdan beri. En ufak scooter'dan bile daha yavaş seyir halindesiniz bununla. O yüzden bırakın bu yolu, bence otoyola bile çıkması yasak olması çok normal. Gayet doğal yani. Tıngır mıngır gidiyoruz. Arkamdaki araba mesela daha yeni bizi geçebildi. Yani tecrübesiz insanlar yoldaysa eğer beni sağda görüyorsa, bu arabayı sağda görüyorsa beni bence trafik kuralları anlamında ciddi sıkıntılı. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. <laughs> İzmir kordondayız. Dayı ne oldu dayı? <laughs> Oo diyor. <laughs> Düdük çalıyor dayı. Yani bak mesela durduk şimdi, trafikteyiz. Ve fren kullanmıyorum mesela durmak için. Ayağımı gazdan çıkıyorum. Elektrikli araç olduğu için o anlamda yığılması çok güzel. Gitmek için tabii gaza basıyoruz yani. Öyle bir fren yapmaya gerek yok. Zaten 45 yapıyor en fazla. Tıngır tıngır. Bayağı sesli ama camlarımız da açık. Cam açık olmasa ben şu anda eririm bu arabanın içinde. <laughs> Yani bir de cam tavan var ya, görüyorsunuz. Bayağı bir büyük bir cam tavan var. Güneş de var. Çok fena. Ve trafikteyiz. Bekliyoruz efendim. Nilüfer'in ifadesini çekmek istiyorum. O sırada gerçekten bambaşka bir arabayla bugün kanalda test sürüşü yaptık gibi bir şey oldu ama çünkü biraz güçsüz bir araba olduğu için ya mekanlarda falan insanlar inanılmaz, bak bayağı bir shake var, farkındayım. Şöyle bir tık tık gideyim. İnsanların gerçekten çok dikkatini çekiyor. Özellikle böyle donanımlı olması vesilesiyle. Şu kafelerde oturan herkes bize bakıyor. Aha, Nilüfer orada. <laughs>
Çok kötü. Yapma. O kadar çok kötü. Çok kötü.
Dur Alperen oraya girsin.
Sistemim bozuldu.
Dur Alperen oraya.
İnanılmaz gözüküyorsun. Hadi hayırlısı olsun.
Evet Nilüfer'cim hoş geldin.
Merhaba, merhabalar. Galiba bana ait bir şey var burada.
Gel gel bir. Gel.
Arabacığım gelmiş. Arabacık.
Aa dur, geri vites unutmuşum arabayı. <laughs> Evet, ne hissediyorsun?
Çok ilginç hissediyorum. Kemerimizi bağlayalım.
<laughs> Bence de bağlı. <laughs>
Arkadaşlar bir ay içerisinde hem evlenme teklifi aldım hem araba sahibi oldum. İnanılmaz. Merhaba kocam.
Selam olsun Okan Cars izleyicilerine. Beni sevmiyorlar bu arada. Hep videoların altına BMW'ler servise gider falan yazıyorum.
Hayır. Seviyorlar. Buraya mı koyayım?
Koy.
Tamam, burada hem Alperen de gelsin, kocanı da gör. Abi o kadar az yer kaplıyor ki Nilüfer. Burnu yok arabanın, farkında mısın? Bak bayiden çıkarttık. 75 kilometre menzili 61'e düştü. Dur biraz daha alayım. Alperen rahatça koysun.
Heh.
Bak burnu yok ya bak.
Sakın Audi'ye çarpma Okan.
Çarptı. <laughs>
<laughs> Sakın çarpma.
Öyle bir his geliyor ama çarpmıyorsun. Burnu yok çünkü arabanın.
Çok iyi.
Ya çok tatlı değil mi? Ama arabanın içinde yanıyorum ve kesinlikle film yaptırmamız lazım sen kullanacağın için.
Evet, adam da dedi zaten etek falan giyince sıkıntı olur dedi.
Evet. Genişlik nasıl?
Çok iyi bu arada.
Acayip büyük değil mi ya şurası?
Karşıdan gelirken o kadar altıma işeyecektim gülmekten. <laughs> Çok komikti. Bu nasıl açılıyor?
<laughs> Geldi. O şey bu kapatma, şu
Merhaba.
Merhaba.
açma bak. Şuradaki açma.
Ha şurada.
Evet. Çek.
Hı.
Evet.
Arkadaşlar benim normalde o biniyor ama. Yani kocam hediye aldı.
Evet. Hediye aldı Alperen'cim.
Oradaki
Evet. Bu arada arkadaşlar yüzümü de çekersin Okan'cığım. Reklam yapalım buradan. İbrahim İçel'e selam olsun.
bu Citroen'imize hediyesi Alp verdi sağ olsun.
Evet.
Rengi de Güllü'nün sevdiği renklerden.
Evet, benimkini gösterir misin?
Stanley, bu da Okan abinin senin masa hediyen.
Bak benim hediyeme bak da.
Ya!
<laughs>
<laughs> İnanılmaz. Arabayla aynı boyutta bu arada bakarsınız.
Aynen.
Arabam ve ben.
Ha, bunlar senin Güllü.
Evet.
Teşekkürler. Bu ne?
Güle güle kullan. Yani tipi gerçekten çok tatlı.
Süreceğim mi arabanı akşam mı süreceğim?
Akşam sürerim. Şimdi biraz korktum arkadaşlar. Biraz büyük bir araba olduğu için nasıl süreceğimi bilemiyorum kesinlikle.
<laughs> Biraz korktum. Evet. Yakıştı. <laughs> Hava da çok güzel şansın ha Nilü.
Evet. Yani bir kişimiz daha olursa herhangi bir çocuğumuz vesaire asla oturamaz.
Yo bence sığar ya şu önünüze falan. Çıktık indik falan. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şarja da taktık. 1 saat 14 dakika veriyor. Çok da tatlı bir dış görünüşü var. Bildiğiniz aha şöyle. Prize taktık. Buraya da yanaştık. Şuradan benim araba buradan mesela çok rahat geçer.
Kapanıyor da böyle görünüyor galiba.
<laughs> O yüzden park yeri derdiniz de yok yani. Ne düşünüyorsun?
Abi güzel ama şehir içi. Yokuşta birazcık yoruldu bence bu arada. Dik, bayağı dik bir yokuştu. 25 ile falan çıkmaya başladı. 14-13'e kadar düştü. Ondan sonra 13'ten sonra sabit çıktı ama durup kalkmayı hiç denemedik. Durup kalkar mı? Bence kalkar ama denemekte fayda.
Yok. <laughs> Ama gerçekten çok ciddi bir eğimle çıktık. O yüzden normal yani.
Tabii tabii. Biz İzmir Hatay'da oturuyoruz. Oranın yokuşları zaten hep böyle bayağı dik yokuşlar. Çıktı ama birazcık da yoruldu diyebiliriz. Ama en sağdan tırıs tırıs çıkar zaten küçücük araba.
Şehir içinde kullanmalık okey ama yolda da söylediğim gibi ana arterlerde problem oluyor arkadaşlar. Yani çünkü 45 km hız gerçekten tehlikeli ve yavaş.
Ya yazılım aktarırsan belki maçı götürür de abi bakarsan bu küçük mini elektrikli bir motosiklet, scooter'la aynı mantık.
Ama tabii ama mantık o. Zaten menzil de 75 km olduğu için 21 km yol yapmışız.
Kilometre
21 kilometrenin ilk prizi taktığımda gördüm 1 saat, hayır.
10 dakikaydı.
1 saat 30, 1,5 saat vermiyor muydu?
Öyle de ama hızlı düştü bak şu an 48 dakikada.
Normalde tamamen bitirirsiniz ki bunu önermiyoruz bu arada. Tam bittiği zaman 4 saatte doluyor. Yani buraya takıp işte gece geldin, akşam geldin tak abi, sabah zaten dolmuş olacak. O anlamda güzel bir değişiklik yaptık, aldık. Güle güle kullan.
Öyle kız mutlu olsun diye aldık işte. İnşallah mutlu olur, olmasa da durur kapıda.
Oldu canım, gördük, mutluluğuna çektik yani dostlarım.
Dur.
Durum böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın efendim.
Beğenin abi beğenin. O kadar emek var. Araba aldık daha sıfır. Ne yapayım daha ne istiyorsunuz?
<laughs> Aynen öyle. Görüşürüz. Dikkat edin.